Ah, anam ah, garip anam ah. Nasıl yoğun bugün ya?
Yok kanka, değil ya. Bir tane sadece mavi kod geldi. Burada işin var mı senin? Sana salayım istersen.
Görüntü alacağım. Öksürüğün, ateşin var mı?
Başım ağrıyor. Öksürüğüm var. Ateşim bazen çıkıyor.
Otur bakalım tatlım. Tam bir A de. Şöyle.
Aa,
Aferin.
evet.
Maşallah var. Tam işte aş, altı eklesene. Ben küçükken annemle, e, anne ve babam çalıştığı için annemle nöbetlere giderdim. Orada da hastane ortamını görmüştüm. O zamandan beri bir doktor figürü vardı kafamda. O yüzden doktor olmak benim çok küçüklükten beri, çocukluktan beri hayalim. Yani kısmen annem sayesinde diyebilirim, annemle hastaneye gidip geldiğim için. Annemin çok etkisi oldu tabii ki. O mesleği içeriden gördüm. Çocukluktan beri hayalimdi. Daha başka bir meslek düşünmedim kendime daha uygun. O yüzden bu mesleği seçtim. Annem on bir yıldır burada. Hem annem buradaki insanları, buradaki çevreyi, buradaki hastaları tanıdığı için bana hani hastaları tanıtmakta, diğer insanlara olan davranışlarımı düzenlemekte çok yardımcı oluyor. Hem annenin annesiyle tanış, e, çalışmak bir yandan da kolaylık tabii ki. Yani nazımız geçiyor diyeyim. Güzel bir his. Beraber girip beraber çıkmak çok güzel oluyor. Avantajları nazımız geçiyor. <laughs> Akşamları veya zorlandığımızda yanına gidip danışabiliyoruz. on dokuz yıllık hemşire olduğu için yani ondan fikir alabiliyoruz. Ee, darlandığımızda yanımızda oluyor. İnsanları tanıdığı için veya hastane personellerini tanıdığı için e, bir sorunumuz olduğunda ilk koşabiliyoruz.
Yani oğlum tıbbı tercih edene kadar gelmiyordu tabii ki. Ama hep içimizde bir şey vardı. Oğlum keşke o da bir sağlıkçı olsa, üstelik doktor olsa. Hep istiyorduk ama tıbbı tercih ettikten sonra inşallah birlikte çalışırız diye çok düşündük. Yani çok mutluyum. Yani büyümüş oluyor çocuklar. O zaman ben yani nasıl bir duygu anlatılmaz ki, yaşanır bu. Yani küçücüktü, küçücüklüğünü biliyoruz. Bir de şimdi büyümüş. Ee, birlikte aynı hastanede çalışıyoruz. Yani yaşanır o, anlatılmaz.
Data gerçekten.
Evet.
Şurada iskemi alanları var, lokal.
Buna ne olmuş? Bu hastaya viral tedavi versek yeterli yani.
Bir de şöyle bakalım şöyle.
Yani bunu ne yapacağız?
E, tabii e, çok mutluyuz bu konu hakkında. Hani beraber uzak mesafe olmadı, hem de aynı hastanedeyiz. Güzel. Biz çok iyi anlaşıyoruz zaten. E, onun haricinde zaten burası bir iş yeri. Herkes kendi sorumluluğunu biliyor. E, o yüzden herhangi bir sıkıntı olmadı ya da garipsemedim. Yoğun çalışıyoruz evet ama hani, hani herhangi bir iki doktor ya da iki hemşire birbirine nasıl yardım ediyorsa o şekilde oluyor.